Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün gene hamur işleri yapıyorum ben. Böyle eşim çalışıyor inşaatta. Bugün bizim boya yapacak evde. Onun için ona yemek hazırlayacağım. Yemek götüreceğim arkadaşlar. Böyle açıyorum böyle. Hamur işini çok yapıyorum ben ya. Bu da doyurucu oluyor. Seviyoruz da arkadaşlar böyle. İçine maydanozla çökelikli içine ayarladım böyle. Hamurunu yeni yaptım arkadaşlar. Böyle tavada pişiriyorum böyle. Pişmiş bu. Bunu alayım güzelce. Yağlayayım. Evet böyle yağlayacağım arkadaşlar güzelce. Tekrardan yine koyacağım şunu. Evleri boyayacağı için o tez acıkır şimdi. Yorulacak bayağı. Bu Suriyeli şeyler bize çok iş açtılar ya. Evimizde durdular ama çok kirlettiler evi. Bize çok iş açtılar. İranlılardı bunlar. Çok batırmışlar evlerimizi. Camlarını, kapılarını, her taraflarını kirlettiler. Şimdi de boyası kaldı arkadaşlar. Fayanslarını yaptırdık. Dolaplarını yeniden yaptırdık. Boyasını da bugün eşim başlıyor işte, kaç günde bitirirse artık.
Ona yemek hazırlıyorum. Biraz dedim içli yapayım da götüreyim yesin. Acıkır çünkü birazdan, sabah kahvaltıyı da az yaptı. İşlerim var diye. Böyle arkadaşlar. Altına da bakayım. Evet böyle. Biraz açayım altını. Eşim olunca çeviriyordu. Şimdi ben yalnız olunca yanacak diye kıstım altını. Ben ancak yapıyorum, yetiştiriyorum. Böyle. Evet böyle çevire çevire pişiriyorum arkadaşlar. Tam geldi, görüyor musun? Şey de iyi oldu. Maydanozla çökelek koydum içine. Muharrem Bey sever. Böyle tavada pişiriyorum. Bugün de böyle arkadaşlar. Evle uğraşıyoruz bakalım. İnşallah o evi de bitiririz de kışa kalmadan rahat ederiz. Böyle pişenlerde tereyağıyla da yağlıyorum güzelce. Güzel oldu.
Böyle arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle. Bu da pişmiş.